Alemin hepsine hakkın aynı diyemeyiz dedi. Çünkü değildir. Allah alemlerden münezzehtir. Dolayısıyla bunu anlamamız için dedi, nasıl ki biz bir aynaya baktığımız zaman aynada gördüğümüz suret benim suretim deriz. Ama aynı değildir dedi. Bak, suret, evet, aynada görülen suret aynaya bakanın suretidir ama aynada gördüğün surete benim aynımdır diyebilir misin? Hayır.
Zatı değildir ya da.
Çünkü aynadaki yansımadır o, zat değildir yani.
Aynen.
İşte bu alem de evet Allah'tandır, haktır ama hakkın aynı denilemez. Çünkü Allah alemlerden münezzehtir. Bu örneği de ayna ile insan arasındaki ilişkide. İşte burada ister dedi ayna konumuna hakkı koy, alemi de bakan konumuna koy. İstersen dedi ayna konumuna alemi koy ya da kendini koy. Şeyi de karşı tarafa da hakkı koy. Mesele değişmez dedi. Hangi tarafa koyarsan koy. Nasıl ki aynaya bakan kişi suret olarak ben suretimi görüyorum dese evet doğrudur ama aynı değildir. Ben suretime bakıyorum dese bir cihetten doğrudur çünkü suretini görüyor. Fakat hakikatte suretine bakmıyor dedi. Çünkü suretine bir insan bakmıyor ki, aynaya bakıyor yani. Surete bakma yok. Fakat baktığı yerde suretini görüyor. İşte burada aynanın da değişimine göre eğik, yamuk ayna, iç bükey, dış bükey oluşuna göre bakan aynı adam değişime uğramamışken baktığı yerdeki suretin değişime uğramış olması o aynanın şeklinden kaynaklanır dedi.
Şey gibi olabilir mi? İnsan ve gölgesi gibi olabilir mi hocam?
O gölge daha bir başka bir şey.
Evet.
Burada aynanın şeklinden kaynaklanır dedi. Burada ayna şekliyle senin asli suretine asla tesir edemez. Ayna kendi şeklinin farklılığı nedeniyle senin yansıyan suretine tesir eder.
Evet.
Buraları iyi anlayalım. Burada mı sorun var tam olarak?
Evet.
Aynen.
Hı.
Şimdi alem hakkın kendisi değil dedi. Onun varlığında zuhur eden bir şeydir dedi.
Evet, varlığında zuhur eden bir şeydir.
Ve ayna örneğine geldi.
Gayrı değildir ama aynı da değildir. Evet.
Ve bu şeyin sonu, yerine de söyleyeyim burada. Bu konunun en sonunda şu cümleyi kullanıyor hocam.
Hı. Hı.
O halde madem ayna her şey, hani ayna değiştirir dedi ya, dilediğini dilediğine nispet edebilirsin.
Evet. Hı.
Gerçekte de durum böyle olmadığı gibi diyor.
Nispet. Evet.
Yani dilediğini dilediğin şekilde değerlendir diyor.
Gerçekte de durum böyle olduğu için dilediğini dilediğine nispet edebilirsin. Nitekim bir öncesi cümlesi, nitekim aynada yüzüne bakan kişi yüzünü gördüğünden emin iken aynanın hükmüne göre de yüzünü görmediğini bilir. Gerçekte de durum böyle olduğu için dilediğini dilediğine nispet edebilirsin. Hani burada diyor ki biz de ne diyoruz mesela? Bütün aleme yaratılmışa hak diyoruz. Şimdi hak derken sözümüz doğru. Hakkın aynı dersek hata. Yani hakkın aynı derken zatı kastediyoruz yani. Zatın aynı değil. Çünkü zat alemlerden münezzeh. Bunu da ayna örneğinde çok güzel vermiş işte. Çünkü aynaya bakan şahıs ayna ve aynada görünenle hiçbir alakası yoktur. Evet, aynaya bakan şahıs aynada kendini görür ama aynı değildir. Aynı değildir. Çünkü zat burada. Bu aynadaki zat değil. Bu yansıma. Onun için bu alem de her ne kadar hakkın yansıması olsa da alemde hakkı görsek de Allah değildir. Yani zat değildir.
Orijinali yok orada.
Değil. Çünkü Allah alemlerden münezzehtir. Çünkü alem yaratılmıştır. Aynı buradaki zatın aynaya baktığında bu zat müstakilen bir varlığı var. Zati varlığı var. Ama aynadaki suret yansıma. Zatla hiçbir alakası yok. Zatın kendi değil. Ve aynadaki yansıma da aynanın şekline göre farklılaşıyor. Buradaki farklılaşmada ayna bu zat üzerinde hüküm sahibi değil. Ama zatın yansıttığı sureti üzerinde hüküm sahibi. Çünkü ayna şeklinin değiştiğine göre suret de farklılaşıyor. Her ne kadar suret farklılaşsa bile iç bükey ya da dış bükey aynada kendine baksan da nihayetinde o aynada gözüken suretin yine kendin olduğunu bilirsin değil mi? Seni uzun da gösterebilir, kısa da gösterebilir. Ama evet benim suretim dersin. Evet senin suretin ama aynı değil.
Ama aynı değil.
Evet. İşte o zaman bütün bu varlık da yaratılmış varlık haktan ayrı değil ama aynı da değil.
Aynı.
Gayrı da değil.